Günaydın. Ramazan'ın ikinci gününde. Saat 36 dakika var. Sonra bakalım Olga neler hazırlamış. What did you do for me? Thousands of eggs, salad, rice.
Aşkım, I need so much egg because
Oh, borscht and 1 kilo of tongue, fruits, chai, butter.
look, father wrote, there was a paper, father wrote Turgut, bon appetit, afiyet olsun.
<laughs> Bread. Oh, look. <laughs> Aga ben niye sizle İngilizce konuşuyorum ya? Burada Turgut afiyet olsun yazıyormuş. Neyse ben fazla vaktim yok, oturayım. Evet, smetana borşun olmazsa olmazı. Bu çorbanın içinde her şey var aslında. Sadece bunu yesem bile yeterli gelir. Zaten baksana kocaman bir şeyde, tepside. Tepside. Kocaman bir kasede. Bununla başlayacağım. Biraz yumurta yiyeceğim. Burada et var. Bu dana dili olması lazım bunu yemek. Peki yesim yok açıkçası, zaten iftarda öküz gibi yediğim için şu an hiç acıkmamışım. Canım çekmiyor yani. Borçlan devam. Geri kalan salatalık, peynir, zeytin.
İyi.
Çorba zaten yeter. Baksana şunun büyüklüğüne. Kaseye.
İyi ya. Yani biz de yoğurdun içine şey doğruyoruz, ekmek doğrayıp yiyoruz. Yoğurt çorbası.
I didn't even have the chai.
Ramazan'da mı yapıyorlarmış şu çorbayı?
Ulan babam gayet kaliteli bir şaka yapmış. Bir de üstüne açıklama yapmaya çalışıyorum ya.
Ha, her zaman.
Ben ilk geldiğimde ablası getirdi. Aynı gün annesi de yapmış. Pasta var. Igor'un doğum günü pastası. Ablası yapmış.
Oo,
Yusuf'a grip bulaştırmışız öyle dedi akşam bize.
He. Ya dedemler de zaten o ev benim hemen enerjimi alıyor ya.
grip bulaştırdık. Eve getiririz. Yeriz yani.
Ne oldu?
Şu an burada yer.
Dedemler diyorum. O sıcaklığından mıdır nedir beni bir acayip hissettiriyor.
He. Ha.
Bu da tütsülenmiş balık. <laughs>
Tamam ha.
Ya burada et, tavuk, balık hepsini bir arada tüketiyorlar. Yani her zaman böyle mi diye sordum. Yok, genelde böyle değil diyorlar ama <laughs> ben geldiğimden beri 4 gündür falan. <laughs> Are you cutting pastırma?
Yeah.
<laughs> Okay, enough, enough aşkım. Thank you. <laughs>
3 or 4 pieces I want to make.
Oğlum o kadar çok etli yeme.
Baksana burada dil var.
Oğlum o kadar çok etli yeme.
Balık var. Tavuk pastırması çıkardı bir de. Adam hayatında oruç tutmamış, bilmiyor ki.
Tamam. Oğlum o kadar çok olmaz.
Pideyle bal peyniri özlersin oruç. Bak.
O kadar çok et olmaz yavrum.
Daha şimdiden içim yandı ya. Zaten.
Bak.
Oo.
Tereyağdan pideyi yiyoruz. Oh böyle gündüz de rahat rahat oruç tutuyoruz.
Aynen öyle. <laughs>
Aşkım, I need a small pot there.
What will you do more?
Just a little piece of shashlik. I want to make one here.
Shashlik? No, keep it for later.
When? Somebody will eat it, aşkım.
I cannot. Okay, then they should eat because I don't enjoy if I try to eat so much. Do you think it's normal?
It's not so much. I don't know. Look, this is vegetables, this is fruits, this is meat, and this is... Okay, you don't need to eat all of it. You can eat half of it. You can keep it.
Please, please keep it because then I will have to eat if you make it warm. I don't want.
Aşkım, father made it for... Aşkım, it's just... It's one piece we kept for you that you didn't finish yesterday.
Burada bu kadar çok et, balık, tavuk olmasının sebebi sebzelerle aynı fiyat. Hatta daha bile ucuz bazen. Yani domatesin kilosu 20 liraya falan geliyor. İyisini alayım dersen 30'a falan geliyor. Etin kilosu da 40-50 lira. O yüzden et tercih ediyoruz. Ama bunları yiyip de nasıl oruç tutuyorum ben bilmiyorum.
Nedeni bilinmeyen bir şekilde kanal değiştiriyorum burada.
Diyoruz ya, bizim Türk kültüründe biz misafire yediririz, şöyle olur böyle ya. Tamamen hamaset temelli düşünceler, fikirler. Bu adamlar da yediriyor moruk. Hatta bizden daha bile fazla yediriyorlar. Adam aha.
Buraya not hazırlamış koymuş. Beni rahat ettirmek için elinden geleni yapıyorlar. Sağ olsunlar. Ama buradan bu hamasi düşüncelere artık bir son vermenizi istiyorum. Bunu da yazın. Geçen yaz otostoptayım. Bir adam anlatıyor. 5 yıla diyor, Türkiye'de herkes diyor, dünyada herkes Türkçe konuşacak.
İnşallah 5-10 seneye kadar dünyanın her yerinde Türkçe konuşulur. Çok zor abi. Olacak olacak. Olacak mı?
Aynen moruk dedim ben de. Aşkım please don't touch it. How can I eat? Do you think it's normal? Tongue, shashlik, pastırma, fish.
You, aşkım,
What? You shouldn't have touched it.
if I don't touch it, father will ask me 1,000 questions why you don't eat.
Thanks God the camera was on and everybody saw my drama.
Am I making you sing? Try.
Beni salın, beni salın artık. Evet, geceki sahurdan sonra herkese merhaba. Vallahi hatırlamıyorum doğru düzgün ama yani midem bulanmıştı artık yemekten, böyle davul gibi karnım olmuştu. Vallahi ne anlattım ne konuştum hiç bir fikrim yok. Şimdi video düzenlerken bakacağım. Günün geri kalanında daha enerjiyim. Öğleye kadar derslerime katıldım. Şimdi güzel bir hava var. Şöyle camdan göstereyim. Yakında bir göl var. Hatta buradan bile gözüküyor. Yakında bir göl var ve o gölün kenarında çok güzel parklar var. Şimdi biraz hafif tempo koşu, biraz egzersiz falan yapıp orada kitap okumak istiyorum. Gideyim size de göstereyim ne gördüysem.
Dün yüklediğim videonun altında bir yorum vardı. Yapıcı bir eleştiri olarak yazılmış. Katılıyorum ben de videolarda müzik kullanmaya ya da görsel sahneler oluşturmaya üşeniyorum. Aslında seviyorum ama üşeniyorum da. Yani gerçekten video yapma konusunda motivasyon eksikliğim var. Bunu yakınlarımla paylaştım zaten. Bunu burada da söylüyorum. Ama bu videoda yapmaya çalışacağım. Çalıştım. Balık avlıyor insanlar, piknik yapıyor. Yani parklar, bahçeler bence gayet kalabalık. Ve dış mekanlarda maske kullanımı neredeyse yok. Yani 3-5 gündür dolaşıyorum buralarda. Hiç maskeli birini görmedim dışarıda. Herhalde bu göl kenarında bu ağacın dibine oturup Tanpınar'ı okuyan ilk kişi benimdir. Bir başkası aynı şeyi yapar mı? Vallahi bilmiyorum. Neden olmasın?
Turgut, çay?
Da. Не. Спасибо, не.
Ne?
No, kola.
Haklı.
Hı hı.
İftar oldu, 10 dakika falan geçti. Babayla çok iletişim kuramadığımız için şu anda yemek hazırlığı içerisindeyiz. Ben çok fazla hazırlamayalım zaten. Sonra sahurda yiyemiyorum, zorlanıyorum falan dedim de. Ondan sonra neyse gene hazırladık bir şeyler. Şöyle göstereyim, burada sarma var bayağı. <laughs> Koca koca. Dil var. Ondan sonra peynir. Bu patates püresi. Bunun içinde de her zamanki gibi borş. Başlasam mı, yesem mi, yemesem mi, evde de kimse yok. Herkes bir yerlere gitti. İkimiz kaldık. Neyse sonunda Google sağ olsun.
Hayır, evet, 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 bütün patatesler Noel ağacı, hayır, evet.
Слишком долго?
Spasiba. Bu sarmaları benim de elimdeydi. Bir tane bakayım. Hatta şunu ben bile sarmış olabilirim, küçük olan. Güzel.
Яйцо вареное? Не?
Niye?
Запивать вредно вот так, кока-колой особенно.
Özellikle Coca-Cola içmek zararlıdır.
Biliyorum ama canım çok çekti. Bugün uzun süre yemek yemediğim için de kendime ödül vermek için onu içiyorum. Aslında yaptığım yanlış, doğru söylüyorsun.
Я знаю, но я умирал. Я пью его сегодня, чтобы вознаградить себя за то, что долго не ел. На самом деле я говорю не то.